Herkese merhaba. Birinci videoda kitapları yaş gruplarına göre seçmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Ne kadar öneri kitaplar alsanız da bir kitabın sizin ve çocuğunuz için iyi olup olmayacağını en iyi siz karar verebilirsiniz. Bu yüzden öncelikle okumanız gerektiğinden bahsetmiştik. Kitapları okumaya başlamadan önce isterseniz çocuğumuzla beraber sadece resimleri hakkında konuşabilir, resimleriyle hikaye uydurabiliriz demiştik. Hatta hoşumuza giderse sessiz kitaplardan tercih edebileceğinizden bahsetmiştik. Şimdi gelelim ikinci bölüme. Geçenlerde katıldığım bir eğitimde psikolog şöyle bir öneride bulunuyor. Çocuğunuz istemeyene kadar onunla kitap okumaya devam edin. Yani bu ritüelleri bölmeyin. Zaten belirli bir yaşa gelince kendisi diyecek ki ben kendim okuyabilirim. Ben kendim yatmak istiyorum. Bırak ben yapayım. O yüzden o zaman gelene kadar onunla kitap okumaya, akşamları buna vakit ayırmaya çalışın. Çünkü sizinle bağ kurmak istiyor. Çocukların kitaplarla beraber yetişkinleriyle, ebeveynleriyle bağ kurduğu kanıtlanmış bir şeydir. Bizim için en önemli olan, unutmayın ki bağ kurmak. Kitaplar bizim için sadece araç. Önemli olan çocuğumuzla bağ kurmak. Her gece kitap okuma ritüeli yapıyorsunuz ama bir gece tutturdu. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Sizinle vakit geçirmek istiyor. Lütfen onu bırakmayın. İstediği kadar okuyun. Zaten bir yerde kendisi yeter ben yatayım diyecek. Ya da siz bıraktığınızda o zaman direkt uykuya dalacak. Lütfen bunun kıymetini bilin. Kitap okumak için hazırlık yaptınız. Kitabı seçtiniz. Koltuğa ya da yatağa yerleştiniz beraber. Başladıktan bir süre sonra çocuğumuz kalktı gitti. Ne yapacağız? Siz de okumayı bırakabilirsiniz. Bir bakın bakalım nasıl tepki verecek. O da bırakacak mı? Yaptığı işi size dönüp bakacak mı? Ne oldu, niye bitti diyecek mi? Orada sizi dinliyor ama belki de bir yandan başka bir şeyler yapmak istiyor olabilir. Bunu hepimiz yaşıyoruz, hatırlayın. Kitap okumak biraz süreç istiyor. Biraz süreç bizim için. Çocuklarla ilgili her şey süreç içerisinde gerçekleşir. Biz istiyoruz ki hemen sonuca gidelim. Evet, bir kitabı bitirdik diyelim. Ama bir kitap çocuğumuzla beraber elimizde bir ay bile dolanabilir. Bunu öyle düşünün. Hemen sonuca gitmek istemeyin. Biraz zaman verin. Her şey zamanıyla olur. Sorularınız olursa her zaman bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.